Ve binlerce yıldır Anadolu'yu yurt tutmuş bir milletiz. Anadolu kıtaların birleşme noktası olması sebebiyle jeopolitik öneme haiz olan bir vatan parçamızdır. Dünyaya egemen olmayı isteyen tüm devletlerin gözü ve iştahı bu sebeple bizim topraklarımız üzerindedir. Ayrıca emperyalist devletler şu gerçeği de görmektedirler. Türkiye Cumhuriyeti dört yüz milyonluk Türk dünyası ve iki buçuk milyarlık Müslüman nüfusuna liderlik yapabilecek yegane ve tek güçtür. Teröristle görüşmez ve büyük devletler kadife kılıf içerisinde demir yumruk misali kafalarını ezer ve onları yok eder. İktidar son dönemde P K K terörü konusunda büyük hatalar yapmış ve millete yalan söylemiştir. Hani yetmiş yedi terörist kalmış, onların da ayakkabı numaralarına kadar biliyorduk ya. Hani Kandil'i başlarına geçirmiş, terörün kökünü kazımıştık ya. Halbuki terör örgütü P K K Irak'ta görevini bitirmiş, orada Güney Kürdistan özerk bölgesini kurmuş.